Şimdi açıkçası çok ciddi bir zor durumda olduğumu biliyorum. İşte Erkan Bey, Erkan abi diyeceğim, denizci arkadaşımızı Kuzey Kutbu'ndan, işte Sibel Hanım ta Güney Kutbu'ndan, dünyanın sonunda. İşte birazdan Serra bize Pasifikleri anlatacak. Benim anlatacağım şeyler de işte 2 millik bir mesafede, işte ne bileyim Moda koyundan çıkıp işte yarım millik mesafede başımıza şu geldi bu geldiği anlatmak. Hakikaten bu bir haksızlık da aynı zamanda, değil mi abi? Yani şu anda zor durumda olanın ben olduğunu düşünüyorum. Yani ne anlatacaksın zor anlar, yani çok komik olacak. Ben konuya şöyle girmek istedim. Şunu şöyle ilerletiyoruz galiba. Bu nasıl çalışıyor?
Volkan, bak bakalım.
Diğerine mi basmam lazım Volkan? Açmamışım. Tamam. Şöyle. Evet. Bu toprakların, Anadolu'nun aslında gerçekten büyük ustalarından, büyük seslerinden birini dün kaybettik. Yaşar Kemal'in anısını burada hep birlikte bu ortamda anmak isterim. Bu her ne kadar bir kara adamı gibi, Çukurova adamı gibi olsa bile bence bir deniz adamı da, yazdıkları en son eserlerini belki biliyorsunuzdur. Böyle bir fotoğrafın burada anlamlı olacağını düşündüğüm için bu fotoğrafını koydum.
Teşekkür ediyoruz.
Elinde bir işte bir oyuncak bir kayık ve denizden çıkmış bir koca çınar. Burada tüm hepimizin başı sağ olsun diye başlamak isterim.
Allah rahmet eylesin.
Hatırlatmak için İnce Mehmet'ini, işte en son belki okuduysanız Çıplak Deniz Çıplak Ada, 4 kitaptan oluşan bir şey. Bunu öneriyorum mutlaka. Kitaplarınızda
Başı sonu koymuşsun herhalde.
evet, başını ve sonunu koymak istedim. Ve başın sağ olsun Anadolu diyerek devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu zor anlarla ilgili hepimizin başından bir sürü şey geldi geçti. Zafer abinin bu çok güzel etkinliklerinin bu zor anlar bölümünde de genelde denizcilerin başına gelen temel olarak düşündüğümüzde bütün zor anlar bahsedildi. Biraz önce dediğim gibi Sibel Hanım kendi zor anlarını anlattı, empati kurduk, dinledik. Biz olsak ne yapardık gibi. İşte Erkan Bey'in, kaptanının anlattıklarını bir parça dinledik. Genel olarak zor anlar konuları başlıklar halinde düşündüğümüzde sanki bitti gibi geldi. Zafer abi, Eyüp gel sen anlat, senin vardır hikayelerin falan dediğinde uzun uzun düşündüm ne anlatabilirim şeklinde. Benim anlatacağım kısa bir şey anlatacağım. Sonra Serra'ya uzun bir süre vermek istiyorum. Onun anlatacaklarını daha ilgiyle dinleyeceğiz çünkü diye düşünüyorum.
Bizi zor anlardan kurtaranlar kimlerden bahsetmek istiyorum. Yani bir zor an başımıza geliyor ama bizler bu zor andan nasıl kurtuluyoruz, ne yapıyoruzdan bahsetmek istiyorum. Bu zor anlardan bizi kurtaran ya bir balıkçı oluyor ya bir işte telefonla ulaşabildiğimiz daha tecrübeli bir arkadaşımız olabiliyor. Okuduğumuz kitaplardaki tecrübeleri hatırlamaya çalışıyoruz gibi şeyler oluyor. Ben bununla ilgili olarak yine Gezgin Korsan Forumu'nda son dönemde gündeme geldiği için yine çok büyük bir saygıyla anmak istediğim Habib Atınç ve Aşina teknesi, belki bilenler vardır içinizde. Ben ilk teknemi aldığımda Habib abiyle beraber Kalamış Yelken Kulübü'nün minik Fenerbahçe Marina'nın hemen yanında minik bir cep tarzında küçük bir çekek yeri vardır. Bilen arkadaşlarımız vardır. Orada çok şanslı bir ekiple birlikte oldum. İlk teknemi oraya getirdiğimde. O ekipten bir tanesi, orada tanıştığım kişilerden bir tanesi yan yana teknelerimiz bağlıydı. Habib abiydi. İşte tanırsınız Ali San, işte Umut Korkmaz, işte Sezar Atmaca. Şimdi isimlerini tek tek hatırlayamayacağım.
Tevfik de var ya.
Evet, arkadaşlarımız da Vefik abi, ondan sonra yan yana iç içe ve onlar herkes herkese yardım ediyor, destek olmaya çalışıyor. Öyle bir ortamda daha henüz Habib abiyle tanışmış da değilim. Ben teknemi aldım. Pardon. Bu arada Habib abiyi tanımak için nasıl birini olduğunu bilmeniz için kendi yazısından bir minik bir paragrafı buraya ekliyorum. Hakikaten son derece denizci, deniz adamı, çok iyi bir insandı. Yapmış olduğu seyirlerle ilgili işte bir paragrafını buraya koyun. Hızlıca bir okuyun isterseniz. Bunu bir yerde paylaştığı için oradan aldım.
Nereden buldun bunu?
Ben devamlı, biz çok samimiydik. Görüşüyorduk, telefonlaşıyorduk, yazışıyorduk, mailleri falan halen saklıyorum. Bunu kendi Facebook sayfasından aldım. Şu anda tabii o ismiyle arkadaş olama şansınız olmadığı için ulaşamazsınız.
Ulaşamadım evet. Fotoğraflarına ulaştım ben.
Evet.
Yani çok güzel fotoğraflar çekmişti şey. Ege'de.
İşte Bozburunlu 6 tane balıkçı teknesi. O balıkçılarla iç içe, onlarla oturur, onlarla sohbet eder, onların dertlerini dinler, empati kurar. Yani çok düz, çok sevdiğimiz, çok sevdiğim tanıyanlar vardır içinizde mutlaka.
Bu da benim ilk aldığım tekne, bir Scorcher. Bu fotoğrafı da Habib abi çekmiştir. Bana göndermiştir. Biz daha henüz Habib abiyle tanışmıyoruz. Ben tekneyi aldım, şeye getirdim. Kalamış Yelken Kulübü'nün o çekek yerine sağ olsun Vefik abi bir yer ayarladı. Oraya koyduk. Bana diyorlar ki burada bir öreke taşı diye bir yer var. Sakın diyorlar bunun arasından geçerken işte kıyıya doğru yakın tarafından geç. Öbür tarafına adaya, yani o taşın olduğu yerden geçersen karaya yani şey yapabilirsin, riskli orası falan diyorlar. Benim teknem minnacık bir tekne olmasına rağmen bu tekne bana tabii çok büyük bir tekne gibi geliyor gözüme. Ben de kendi kendime ben bunun içinden geçmeyeyim. Madem öyle dışından dolaşayım diye bir şey kurdum, kendi düşünce.
Buna biz uyanıklık diyor.
Uyanıklık. İki tane arkadaşım iş yerinden arkadaşıma işte benim teknem var, işte gel ben sizi hafta sonu gezdireyim diye çağırdığım iki arkadaşımla beraber biz o Öreke taşının kıyı arasından değil de dışından dolaşacağız. Dolaşırken meğersem onun döküntüleri de dışarıya doğru bayağı uzunca bir şekilde devam ediyormuş. Tabii ben onu bilmiyorum. Bu teknede yani ne derinlik şeyi var, göstergesi var, ne hız göstergesi var. Hiçbir şey yok zaten. Bir tane kendi bir pusulam var elimde. Kerteriz pusulam var. O kadar. <clears throat> Oraya doğru giderken bir anda tekne çat, çut, küt diye girdi bir yere. Teknenin üzerinde duruyoruz. Tekne böyle giderek yatmaya başladı. Bir tarafa doğru böyle yattı. Salması oturunca böyle bir tarafa yattı. Hemen işte motoru kapattık. Başına bir şey gelmesin diye. Kıçtan takma bir 9.9 beygir bir kıçtan takma motor var. Onu elimizle kaldırdık. Şimdi diğer iki arkadaş böyle tutunuyorlar, bana bakıyorlar. Şimdi işlerindeki en usta ve uzman denizci benim. Benim de tekneyle temasım daha bir hafta falan ya olmuş ya olmamış yani, ya da işte 15 gün olmuş. Habib abiyi ben tanımıyorum. Teknesini görüyorum ama hiç kendisiyle böyle karşılaşmadıydık. Şimdi ben ayağa kalkıyorum, tekne hırr bu tarafa yatıyor. Bu tarafa doğru şey yapmayı, kendimi düşeceğim suya diye bu tarafa doğru gidiyorum, tekne hop bu tarafa yatıyor. Yani bir bu tarafa yatıyor, bir bu tarafa.
Salmanın üstünde böyle duruyor.
Salmanın üstünde biz hiç kımıldamadan böyle duruyoruz. Ne yapacağımızı da bilemiyorum. Yani teorik olarak işte yelkenli ya bu teknemiz. <laughs> İşte bombayı bir tarafa çevir, ağırlık bağla, yok bilmem nereye demir at, şey yap, ırgat yok, doğru dürüst bir demirimiz yok, bir şey. Bunlar aklım, yani hızlı hızlı aklıma bunlar gelmeye başladı ama bunları yapacak da bir pratik şimdiye kadar yapmışız, ne bir görmüşüm. Yani hiçbir deneyimim yok, tecrübem yok. Bu sırada bir tekne yanaştı. Aşina teknesi, biraz önce gördüğünüz tekne arkadaşlar. Bu tekne yanaştı, böyle açıkta duruyor.
Ondan sonra bana bağırmaya başladı, böyle seslenmeye başladı ama bu arada hayat bizi nasıl bir taraftan da eğitmiş bu yaşa kadar. Şeyler hep hatırlıyorum okuduğum kitaplarda, işte bir tekne bir tekneyi kurtarırsa işte şu kadar para vermek zorunda kalır. Halatı sen atmayacaksın, halatını sen kendin vereceksin falan gibi böyle şeyler.
Kendi halatı
Yani ne kadar komik değil mi? Hakikaten öyle. Yani o anda adamın aklına gelen şey bu.
Aklına gelmiyorsa
Çünkü ben arabamı satıp o tekneyi almıştım. <laughs> Hiç böyle cebimde hani bir para yok. Tekneyi de vermek zorunda kalmak istemiyorum. <laughs> Ondan sonra halat almaya gideceğim, tekne hop bu tarafa yatıyor. <laughs> Hani kendi halatımı atacağım ya güya. Oradan neyse zar zor bir tane halat bulduk. Ama Habib abiymiş tabii daha sonra. Halatımı yetiştiremiyorum. Habib abiye diyorum ki yani bu iş maliyeti ne olur falan diye soruyor. Habib abi orada bana bir küfretti. Ondan sonra başlayacağım dedi zaten dedi, orada dedi kayaların tepesine çıkmışsın dedi. Ne, bu arada dalga malga falan ama henüz daha çok öyle ciddi bir problem olmadığını düşünüyorum. Şimdi düşündüğümde öyle. O an işte dalgalar vura vura teknemi kıracak, çarpışı olacak, bir sürü masraf çıkacak falan diye düşünüyorum. Ondan sonra kendisi bana halat attı. Ondan sonra ama ben kendi halatımı bağlamak istiyorum, <laughs> tamam mı? Ben onu atmak istiyorum ama ben halatımı rodaya gidip çözüp bilmem ne ona atacak ne bir mecal var, ne bir yetenek var o zaman için. Sağ olsun halatımı attı, halatını attı. Ben en sonunda tabii kös kös iki arkadaşımın yanında son derece madara olmuşum zaten. Bütün hevesim kaçmış.
tekne gitti.
Onları hava, tekne gidiyor gibi. Ondan sonra o halatı attım. Sen dedi şeyini çalıştır motorunu dedi. Tornistan yap dedi. Ondan sonra o yine böyle biraz çat çut böyle biraz o alttan o sürtünme sesiyle falan tekneyi çekti ve çıkardı Allah'tan. Ondan sonra tamam dedi, siz istersen gel dedi, ben bir dalıp bakayım bunun altına dedi. İçeriye gir bak su geliyor mu falan. İçeriye girdim baktım hiç su mu hiçbir şey yok. Ben hemen halatımı onun vereyim. <laughs> Kaçayım. Kaçayım diye düşünüyorum. Ondan sonra Allah rahmet eylesin. Habib abiyle ben öyle tanıştım. Ondan sonra bana çok ciddi hakikaten bu denizle temasım, o ilk o moral bozukluğu yaşadığım şey beni soğutabilirdi. Çok farklı bir ilişki de gelişebilirdi, durum da gelişebilirdi. Ondan sonra benim tek başıma seyir yapmamı, işte birlikte seyir hep önerirdi. Beraber şey yapardık. O kendi teknesinde, ben kendi teknemde. Çok hızlı bir tekneydi yalnız bu.
Bu Vagabond.
Acayip hafif ve çok hızlı bir tekneydi.
Vagabond.
Evet. Ondan sonra o şekilde arkadaşlar Habib abi de burada anmak istedim. Bizim bu Habib abinin çektiği bir fotoğraftır. Bu Scorcher benim ilk teknem. Gördüğünüz gibi Uygar, bu ilk getirişim şeye, Kalamış'ın, burayı bilen arkadaşlar içimizde vardır, biliyordur. İşte bunlar Habib abinin çektiği fotoğraflar. Daha sonra bir iki, efendim, kurtar, yani daha sonraki süreç içerisinde.
Kurtardıktan sonra.
Daha sonra anlatacağım birkaç tane daha şey vardı ama daha sonraki teknelerimiz böyle oldu. Tecrübe kazandık, öğrendik. Uzun seyirler yapmaya başladık. Yine başımıza bir sürü işler geldi. Şunu söylemek istiyorum aslında, çok basit bir olaydan başladım ama zor anlar aslında size göre zor an aslında. Belki bu anlattığım şey şu anda gülerek anlatıyoruz. Çok basit şekilde. Ondan çok daha ciddi zor anlar belki şu anda da yaşıyoruz ama biz onun o anlamda ciddi bir zor an olduğunun farkında değiliz belki. Ben kısa böyle bir Habib abiyi de anmak açısından, sizleri de bu akşamın geciken saatinde fazla yormamak açısından burada kısa keseyim, bir iki konu vardı. Daha sonraki sohbetlerimizde size bahsederim. Çok teşekkür ediyorum. Serracığım sen gel buraya. Serra'yı şey yapalım.